Evet, sekizde Sağlık izleyicileri, şimdiki konuğumuz podolog Şeyma Gümüş. Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Bizler harikayız, sizler?
İyiyiz. Teşekkür ederiz.
Çok iyiyim, çok teşekkürler. Harika enerjiniz var.
Böyle siz de mavi enerjisiyle stüdyomuza renk kattınız.
Sizin de aynı. İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz hocam.
Çok sağ olun.
Bugün çok değerli e, konulardan bahsedeceğiz yine. E, podoloji biliminin ne kadar geniş bir bilim olduğunu e, biliyoruz. E, podolog kimdir? Bu soruyla başlamak istiyorum.
Hı hı. Eee, podologlar üniversiteden ayak sağlığı üzerine eğitim almış kişiler. Ayak sağlığı dediğimizde tırnak patolojileri, tırnak problemlerimiz, batık tırnak, herkesin aslında yaşadığı problemler ya da böyle arada bir yaşadığımız, nükseden, ah nereye gideceğim dedikleri o problemlerde podologlara gelebiliyorsunuz. Podologlar tırnak batmaları, deforme tırnak, şekil bozuklukları, tırnağınız düştüyse, tırnağınız uzamıyorsa, tırnaklarınız kalınlaşıyorsa, mantarlaşıyorsa ilk geleceğiniz kişiler podologlar. Bu podologlar bunun üzerine eğitim alıyorlar, üniversiteden mezun oluyorlar. Bu bizim için çok önemli. Çünkü biliyorsunuz artık ya daha Türkiye'de çok çok yeni podoloji. Daha çok kişilere ulaşamadık maalesef. Daha bu sene K P S S'den bir yirmi kişi atandı. İnşallah daha da fazla duyuracağız ismimizi. Çünkü insanların ayak problemleri çok fazla var ve nereye gideceklerini bilemiyorlar. Bununla birlikte sihirler, sihir problemleri, nasırlar, deri mantarı, egzama, sedef gibi problemlerde bir şey yapamasak da derideki o pütürtüler, döküntülere bir bakım sağlayabiliyoruz.
Mantar.
Çünkü podologlar okullarda aldıkları eğitimlerle sterilizasyon ve yapacakları bilgi çok çok önemli. Yani deri eğitimi aldığımız için deride nasıl uygulama yapacağız, nelere dikkat etmeliyiz, nereye kadar hizmet verebiliriz'i öğreniyoruz. Bu sayede bir sedefiniz varsa sedefin ne olduğunu bilebiliyoruz ya da bir egzamada ne yapacağımızı ya da sizi nereye göndereceğimizi biliyoruz. İşte bu eğitimi alan kişiler ve sizin yanınızda olan kişilere podolog diyebiliriz aslında.
Peki hocam, ben de size şunu sormak istiyorum. Podologların yaptığı işlemler nelerdir?
Podologlar dediğim gibi tırnak problemleriyle ilgileniyor. Yani eğer bir batık tırnağınız varsa çekme işlemi yapmadan, çünkü batık tırnak tedavileri diyoruz, hop bir anda tırnak çekimi zannediyorlar.
Bunlar çok ağrılı uygulamalar mı?
Çok çok ağrılı. O yüzden ne yapıyoruz? Ağrısız, acısız, farklı sistemlerle, podolojik yöntemlerle batık tırnaklardan kurtulmasını sağlıyoruz. Deforme tırnaklar dediğimiz zaman ne yapabiliriz? Yani bir
Deforme tırnak ne demek aslında önce?
Evet, deforme tırnak şekli bozulmuş tırnak. Diyelim ki bir yere vurdunuz, biri bastı, bir şey oldu. Tırnak şekli bozuldu. Tırnak yatağı küçüldü, tırnak yukarı doğru, sağa sola doğru uzamaya başladı. Tırnak yatağında da problem olabilir. Deforme tırnak yatağı ya da deforme tırnak da diyebiliriz. Yani problemli, şekli bozulmuş. Ee, biraz mantardan ayırmamızın nedeni aslında şu. Mantar bulaşıcı ve tırnağın kof kof dağılmasına neden olur. Deforme tırnak şekil bozukluğudur. Yani tırnak Birçok şekle girmiş olabilir ki sararma dahi de olabilir. Ama burada mantar olduğu söz konusu olmayabilir. Burada aslında işte buna podologlara geldiğinizde tırnağınızda gerçekten tırnak mantarı mı var yoksa şekil bozukluğu olan bir tırnağınız mı var? Bakmak lazım. Çünkü ikisinde de şunu söylüyoruz. Sararmış tırnaklar, e, rengi kararan tırnaklar, e, biraz daha hep böyle mantarlı tırnağı nasıl tasvip edersek deforme tırnak da biraz ona benziyor. Ama ikisi de, ikisi de aynı şeyler değil.
Evet.
Ona dikkat etmek lazım.
Gelen peki, e, danışan mesela geldi, e, medikal bir problemi de yok.
Hı hı.
E, biz bu problemi kalıcı olarak düzelte, düzeltebilmeniz mümkün mü?
Medikal bir problemi yok derken?
Yani mantarı yoktur, e, ya da ne bileyim medikal bir rahatsızlık, şekil problemi var.
Sadece şekil problemim var.
Kalıcı olarak düzeltmek mümkün mü?
Şöyle açıkçası ben şöyle söylüyorum. Hiçbir şekilde sağlıkta yüzde yüz tedavi yoktur. Hani siz de tabii ki yani
Evet.
Evet.
doktor olarak daha e, bilgilisiniz bu konuda ama hani ne kadar bir tedavi yaparsanız yapın ben bunu yüzde yüz tedavi ederim diyemeyiz, bu insan vücudu. Biz de hiçbir zaman, yani çünkü bazı yerlerde görüyorum yüzde yüz çözüm mü? Bir daha geri dönüşü olmayan tedaviler. Hani bunu kim söyleyebilir ki? Bunu biz söyleyemeyiz. Geri dönüşümü tabii ki olabilir. Hatta olur. Çünkü zaten tırnak yatağı doğru değil ki bir önceden. Normal olarak zaten tırnak yatağı problemliydi. Ben onu düzeltebileceğim kadar düzeltiyorum. Yani siz bana deforme tırnakla gelip, tırnak yatağınız problemli gelip, ben bunu yüzde yüz normal hiç problemsiz tırnağınız gibi. Şimdi bazen diyor ki iki baş parmağı var. Bu problemli, bu tam sapasağlam hiçbir şey yok. Bunu bunun gibi yapar mısın? Yapamam.
Evet.
İmkansız. Aynısını yapamam. Bunu toparlamaya çalışıyorum. Seni ne kadar tatmin edebilir? Ne kadar daha iyiye getirebilirim? yüzde yirmi de olabilir.
Yüzde seksen de olabilir.
yüzde seksen de olabilir. Bunun garantisini veren bir insan güvenilmez bir insan. Kimse bunun garantisini veremez.
Evet.
Denemek zorundayız. Çünkü bir görmek zorundayız. Yani bir bakım, önce bir kere muayene görmek zorundayız. Yani mesela hasta bana diyor ki, başka bir ayak fotoğrafı görmüş, diyor ki benim aynen ayağım bu şekilde tırnağım. Ne yapılacak? Şimdi o kadar çok şey yapılacak ki o tırnağa. Yani şimdi tedavisi nedir, ücreti nedir? Ben sana onu nasıl söyleyeyim? Sen bir gel, ben bir tırnağını göreyim, bir konuşayım, bu neden oldu?
Yani önce muayene yapmanız gerekiyor aslında.
Muayene yapmak gerek.
Evet, şimdi tırnağında bir batık varsa, yani şimdi deforme tırnaklar tırnak yatağı küçülür genellikle. Hani çoğunlukla bu şekilde olur. Eğer tırnak altı boşalması, şimdi deforme tırnağın da o kadar çeşidi var ki neden, nasıl bir deforme tırnağı görmek lazım. Yani bir, mesela bir fotoğraf olsa burada, size desem ki bu fotoğrafta bunu da yapabilirim, Önce ya da derim ki önce bir tırnak yatı, tırnağı açarım. B S bant kullanırım mesela, bir tırnağı genişletirim. Bununla birlikte podotaping kullanırım. Podotapingle birlikte tırnak yatağını da açarım ki tırnak güzel gelsin. Çünkü tırnak yatağı küçük. Tırnak da küçük, yata-, yatağı küçük olunca ne oluyor? Küçük yere gidiyor. Bize o yüzden ne yapmak lazım? Bir tırnak yatağını açalım, bir düz gelsin bir tırnak. Tırnak kalınlaşmasının nedeni, tırnak altı boşanmasının nedeni zaten tırnak şekil bozukluğundan. Benim onu toparlamam lazım. Frezelerle onun şeklini veriyoruz. Üstündeki o kalınlığı alıyoruz gerekiyorsa. Tırnak yatağını bir açıyoruz. Tırnağı B S bantla açıyoruz. Bir bakıyoruz belki deformeden kaynaklı sekonder, ikincil olarak tırnak mantarı biraz başlamış. Onlara solüsyon veriyoruz. Belki lazer uygulama yapıyoruz. Şimdi sen ne istiyorsun? Hangisiyle başlamak istiyorsun? Ben önce bir deneyeyim, bir tırnak yatağımı mı açayım diyeceksin. Şimdi bu süreç çok karışık bir süreç.
Evet.
Birebir kişiye özel, kişinin problemine yönelik ne ihtiyacı varı karşılıklı birebir konuşuyor olmamız lazım.
Yine bireysel tedavi ön plana çıkıyor tabii.
Çok. Yani mesela şey, şimdi tabii ki de ücret alıyoruz yani yaptığımız işlemden. Ama neden ücret fiyatı vermiyorsunuz dediklerinde, yani ne kadar ücrete, ya ücret değil ki bu. Bu hani ücretsiz muayenelerimiz bizim hepimiz. Bu mantık sizi görmek değil. Çünkü insanlarda maalesef şöyle bir algı var. Aa, podologlar ücretsiz muayeneye gideceğiz. Aslında öyle değil de. Bir gelin, bir neye ihtiyacın var? Ben bir seninle bir konuşayım, gel bir konuşalım, sohbet edelim, ücretsiz muayene. Yani bundan daha güzeli yok. İleriki zamanda podologlar daha fazla çoğaldığında artık muayenelerimiz ücretli hale gelecek. Yani artık ücretsiz muayene söyleyemeyecek duruma geleceğiz biz. Yani bunları hep gördük daha öncesinde.
Ama aslında bizim toplumumuzda şöyle bir değer yargısı var bence hocam. İnsanlar muayeneden kaçınıyor. Şimdi mesela biz de kliniklerde danışanlarımıza e, fotoğrafla bilgi istiyorlar bizden.
Evet.
Şöyle bir dudak istiyorum, böyle bir e, botoks istiyorum.
Evet.
Diyoruz ki hani hocalarımızın e, şeyleri, muayeneleri, konsültasyonları ücretsiz. Buyurun gelin, e, sohbet edin, bakalım neye ihtiyacınız var.
Evet.
Fakat maalesef bizde bunlardan kaçınılıyor galiba. Bir doktor fobisi mi var gerçekten bilmiyorum. Yani muayeneye gelmeden e, ön bilgi almak istiyorlar. Bana bu dudak olabilir mi?
Aslında şöyle, e, anladığım kadarıyla ön, ön bir araştırma yapmak istiyor. E, bu belki bilmiyorum, yani yabancılarda daha mı farklıdır ama, e, farklı farklı doktorlardan öncelikle bir, e, ön bilgi almak istiyorlar gelmeden önce. E, ama yine de tabii, e, sayı olarak baktığımızda dediğiniz çok doğru, katılıyorum ben de size.
Belki biraz ekonomik amaçlı da
Evet.
Ee, ben öncelik olarak bakıyorum.
olabilir tabii.
Hani e, belki botoks dolgu farklı. Hani hepimiz yaptırıyoruz. Ama eğer tırnak mantarınız varsa geleceksiniz. Net.
Evet.
Yani ben bu konuda çok katıyım. Çünkü bir problemin var.
Yani bunu telefonda ücret bilgisi Ahmet'e, Mehmet'e, bununla, yani sana ben zaten telefonda bir, bir kalıp veriyorsam, yani e geldin, aa, ama siz bana öyle söylememiştiniz, böyle oldu, bö-, burada ama böyle şimdi demektense daha hani neye ihtiyacınız, benim bir problemim varsa, bir tırnak mantarım varsa Ahmet'e de giderim, Mehmet'e de giderim ama giderim. Aa ben vakit ayıramam çünkü çok çalışıyorum ama senin tırnak mantarın var. Ve herkes artık biliyor ki bir tırnak mantarı ya da bir batık tırnak öyle bir kere de hop temizlenecek bir şey değil. İnsanlar ayak bakımını, e, böyle altı ayda bir geleyim ya da illa sana gelmek zorunda mıyım diyor mesela. Şimdi biz saçımızı boyatmaya her ay gidiyorsak ve kuaföre ya her ay sana saçımı kestirmeye mi geleceğim diyorsunuz. Her gün sakalınızı kesiyorsunuz ya. Hani her gün bugün de seni kesmeyeceğim, her gün seni kesemem, bir kere de uzama diyor muyuz? Tırnak bakımlarımız, tırnaklarımız da aynı saçımız gibi uzuyor. Kaşımız, bıyığımız. Kadınlara diyorum ya bıyıklarımızı, kaşlarımızı aldırmıyor muyuz? Aldırıyoruz. Bu nasıl sizin, aa evet, hani hep gitmemiz gereken hayatımızda aslında yaptığımız normal alışkanlıklarımız ya. Bu da sizin alışkanlığınız. Yani tek istediğim şey insanların ayak bakımları, hani problemleri de geçiyorum. Yani batık tırnağı, batığı, mantarı, başka problemleri de olabilir. Sadece ayak problemleri olmadan da bir podoloğa gelerek ayak bakımına ya da hiç olmazsa ya benim ayağım da aa, ücretsizmiş. Hani televizyonda bizi izleyenlere sadece şunu istiyorum. Aa evet ücretsizmiş ya benim ayağımda bir şey yok ama ben bir gideyim bakayım ne yapacaklar diye bakın istiyorum ben.
Medikal ayak bakımı nedir hocam?
Medikal ayak bakımı, hani işte o yüzden bize gelin diyoruz. Bu pediküre gidiyoruz ya, deli gibi pediküre gidiyoruz biz bayanlar ama erkekler de çok fazla pediküre gidiyor mesela.
Evet.
Hani bazen bakıyorum kadınlardan çok erkekler de bakımlarına çok daha düş-, düşkünler. Bakıyorum mesela siz de çok şıksınız.
<chuckles> Sağ olun, teşekkür ederim.
Hani artık e, bir eskiden bir retro kalıbı vardı.
Evet.
Bir ilk bakımlı erkekler çıktığında bir aa retro musun deyip hatta birbirleriyle dalga geçme pozisyonu vardı bir, bir on yıl önce. Artık o tamamen o kalıp gitti artık o mantalite de.
Retro yerini metroya bıraktı.
Metro, aynen retro. <laughs> Retro ile gitti,
<laughs>
<laughs> Metroyla geldi.
metro ile geri geldi diyoruz hocam.
Aynen. Aslında yoğun iş yaşantısında artık kendimize vakit ayıramıyoruz ve kendimizi değerli hissetmek için, eee, biz erkekler de, eee, artık yavaş yavaş kendimize bakmaya başladık.
Evet. Evet, harika. Çünkü hayat, evet çalışıyoruz, çok yoğunuz ki bazen böyle yurt dışından arkadaşlarım şunu söylüyor. Çok koşuşturuyorsunuz. Yani İstanbul'daki herkes bir yerlere dağılıyor. Herkes bir stres. Bir yerlere koşuşturuyoruz biz. Bizde var. Çünkü hani tabii ki de yaşam şartlarımız şu an çok çok daha zorlu şartlar altındayız. Aslında bu bizim ayak diye, şimdi diyeceksiniz her konuda ayağa geliyorsun ama e, diyabete ayak problemleri, diyabet öldürmez süründürür derler.
Evet.
Diyabet probleminiz varsa ayak problemleriniz meydana gelir. Ne zaman? Bakıma gidemiyorsanız. Daha biraz daha kültürümüz bizim, yani aslında ekonomik sistem düştükçe hastalıklar artar. Diyabet çoğalır. Diyabet hastalığından kaynaklanan ayak problemleri çoğalır. Yani sadece ekonomiye ekonomi olarak bakmayalım. Bizim sağlığımızı inanılmaz etkiliyor ekonomi. Hayat, insanların stresi, yaşamı, sağlık problemleri, diyabet sistemik hastalık çünkü. Sistemik hastalık her şeyden etkileniyor. İşte insanların maddi durumu düşünce, çünkü bu işler böyle hani pro-, kolay işler değil. Biraz da ilgilenmek lazım. İşte ayak sağlıklarında medikal ayak bakımı bu yüzden önemli. Şimdi eğer bütçe olarak sıkıntın varsa, zaman olarak bir bütçe sıkıntın varsa ki artık paradan daha ze-, değerli zamanımız var bizim için. En önemli şey zaman, en pahalı şey zaman.
Evet.
E, normal olarak insanların bize ilk söylediği şey de bu. İşte kaç dakika sürecek? Nasır temizleme beş on dakika sürüyor. Siğil temizleme beş on dakika sürüyor. Yani tabii ki büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişiyor. Bazen otuz dakika kırk dakika sürdüğü de oluyor. Ama bir öğle tatillerinizde gelebilirsiniz. Öğle tatillerinizde ayaklarınızda problem yoksa yarım saat sadece ayak bakımı yaptırabilirsiniz. Kendinizi şımartın biraz ya.
Değil mi?
Bu da çok ihtiyacımız var.
Şımartmak lazım. Evet, doğru.
Her konuda biraz çalışalım ama geri kalan zamanlarda da kendimize
Yatırım
Kendimize yatırım
gerçekten
yapalım.
yapalım.
özel zaman ve kesinlikle yatırım bizim için önemli şey. Yatırım da sağlığımız, bakımımız. Yani bir el bakımı yaptırdığında hastamız inanılmaz bambaşka bir psikolojiyle çıkıyor kapıdan.
Kesinlikle.
Yani çünkü kendi için bir şey yaptı. Niye çalışıyoruz ki? Niye strese giriyoruz? Biraz kendimiz için yarım saat, bir saat güzel vakit ayırmak lazım.
Evet.
Peki, çok kıymetli bilgiler verdiniz bize. Çok çok teşekkür ederiz. Ekran başındaki seyircilerimiz de bu konuda aydınlanmıştır diye düşünüyorum. Teşekkür ederiz hocam. Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler, ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Sık sık bekleriz.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Çok teşekkürler.
Evet T V sekiz izleyicileri, sekizde Sağlık programında bugün podolog Şeyma Gümüş'ü ağırladık. Kendisi bize podoloji nedir, podologların yaptığı işlemler nelerdir, medikal ayak bakımı nedir, e, ve medikal ayak bakımını pedikürden ayıran farklar nelerdir, bunları anlattı ve çok da kıymetli bilgiler paylaştı bizlerle. Kendisine teşekkür ediyoruz. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. sekizde Sağlıkta kalın, sağlıklı kalın.